Merhaba çocuklar.
Elif abla nasıl?
Aynı. Tehlikeyi atlatamadı.
Eminim yakında düzelecektir.
Sakın kendini bırakma Nalan. Senin sıkı durman lazım. Hem ablan için hem de annen için.
Duruyor zaten, baksana. Elif abla da yakında ayağa kalkacak, göreceksin. O kimin ablası, kolay pes eder mi hiç?
İnatçıdır. İnşallah inadı tutmuştur.
Kesin tutmuştur.
Daha bebeğini bile göremedi.
Sen gördün mü? Neye benziyor?
Bilmem. Daha bir şeye benzemiyor. O kadar küçük ki sanki gerçek değil. Diğer bebeklerle aynı odada kalıyor. Bazen birbirlerine karışırlar mı diye ödüm kopuyor.
Yok öyle bir ihtimal, biliyorsun. Kollarına bir şeyler takıyorlar.
Biz de görebilir miyiz? Çok merak ediyorum.
Görebilirsiniz. Hadi gelin benimle. İşte burada. İşte benim yeğenim.
Ay canım ne tatlı. Minnacık.
Adı ne?
Daha adı yok. Ablam iyileşinceye kadar bekliyoruz. Ömer abi böyle istiyor.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Merhaba Müjgan teyze, gözünüz aydın.
Sağ ol Keremcim. Gördün mü bizim minik kızımızı? Ne tatlı değil mi?
Çok, çok tatlı.
Bir de annesi iyileşse. Gelmekle ne iyi yaptınız çocuklar. Nalan'ı biraz çıkarın, hava alsın. Saatlerdir burada.
Olmaz anne. Ben seni yalnız bırakmam.
Kızım ben yalnız değilim ki, herkes burada. Hadi şöyle yarım saat bir saat dolaş. Bak rengi sapsarı oldu ama. Hiçbir şey yemedi, belki sizinle yer.
Tabii beraber yeriz. Hadi Nalan. Uzağa gitmeyiz, hemen köşede bir kafe var.
Tamam o zaman. Ama kısa sürecek, haberiniz olsun.
Allah'a ısmarladık Müjgan teyze. Bir şeye ihtiyacınız olursa biz buralardayız.
Sağ olun. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Güle güle canım.
Anne bir şey olursa haber ver.
Tamam canım, hadi.
Gelin hasretine nasıl dayanam gelin, gelin. Sen uyu da ben uykudan uyanam
Ömer. Hı. Ömer.
gelin.
Hayır.
Edalı gelin, gelin.
Elif.
Sevdalı gelin, gelin.
Elif hayır. Elif. Elif.
Öldürdün beni gelin, gelin oy, oy.
Elif hayır.
Sen uyu da ben uykudan uyanam gelin. Edalı gelin, gelin. Sevdalı gelin, gelin. Öldürdün beni gelin, gelin oy, oy.
Ne güzel uyudu. Vallahi yerini yadırgamadı.
Yadırgamadı.
Yoruldu tabii. Bütün gün helak oldu.
Ben de bebekken öyleydim. Yattığım yerde uyurdum.
Bir de dün gece ne yediğini sor bakalım hatırlıyor mu?
<laughs>
Alo? Müjgan abla? Ay Müjgan abla ya. Elif gitmiş. Yavrum ya. Yavrusunu bırakıp uçup gitmiş. Az önce gözlerini açmış. Annesine el sallamak istemiş. Becerememiş. Öyle yanına düşüvermiş Elif.
<laughs>
İncecikten bir kar yağar tozar Elif, Elif diye. İncecikten bir kar yağar tozar Elif, Elif diye. Deli gönül abdal olmuş, gezer Elif, Elif diye can sana kurban, can sana hayran. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Bak elleri kalem tutar, yazar Elif, Elif diye can.